Uzun süredir fuara katılıyorum. Yine coşku var. Başarılı geçiyor. Yazarlar memnun. Sanıyorum okurlar da çok memnun. Çünkü burada sohbet ediyoruz. Herkesin yüzünde bir gülümseme var. Umarım bundan sonra da nice nice fuarlarda beraber oluruz.
Antalya Fuarı'nda özellikle Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yıl dönümünde bulunmak benim için çok büyük onur, gurur. Fuar yine gördüğünüz gibi her yıl olduğu gibi cıvıl cıvıl. Antalyalıların kitaba olan sevgisini burada çok net bir şekilde görüyoruz.
Antalya öncelikle çok güzel bir şehir. Her zaman buraya gelmek istemiştim. Bu sefer kısmet oldu ve harika bir fuar organizasyonu gerçekleşiyor bence. Her şey yerli yerinde ve burada bulunmaktan çok keyif alıyorum. Muhittin Bey, öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir kitap fuarı düzenlediğiniz için. Herkesin kitap okuması lazım. Çok doğru düşünceler içerisindesiniz ve tekrar çok teşekkür ediyorum bu güzel fuar için.
Ülkenin içinde bulunduğu koşullarda entelektüel hayatın sürdürülmesi çok kolay değil. Çünkü günlük tartışmalarla geçiyor her şey. Oysa ki benim de defalarca katıldığım bu Antalya Kitap Fuarı gibi belediyenin de arkasında durduğu ve kitlelerin katıldığı fuarlar büyük katkı sağlıyor. Hem bu tıkanıklığı aşıyor hem de yazarla okur buluşmasını sağlıyor.
Okurla yazarın buluşması, okurun kitaplarla buluşması tabii ki bu fuarlarda oluyor ve biz de tabii ki büyük bir keyif alıyoruz okurla bir araya geldiğimiz için. Muhittin Başkan bu işi sahadan gelen bir insan olduğu için hem okurun hem Antalyalıların ne istediğini de biliyor. Umarım daha üzerine yenilerini koyarak devam ettirir. İnşallah biz de bu süreklilik kısmında elimizden geldiğince kendisine destek vereceğiz.
on iki yıldır düzenli bir şekilde Antalya Kitap Fuarı'nda bulunmaktayız. Çok katılım var. Hani bütün okulların gerçekten katılım sağladığı bir fuar. Çok eğlenceli, iyi yazarların olduğu bir fuar. Her sene olduğu gibi çok başarılı geçiyor.
Gerçekten çok kitap yönünden yoğun, güzel, çeşitlilik bakımından güzel. Chess kitabı desen, roman desen hepsi ayrı ayrı çok güzel. Ee, buradan başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten kitap fuarları bizim için, gençler için çok yararlı oluyor.
Antalya için çalışıyoruz.